Atatürk Bulvarı Ziraat Bankası önünde karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir yayaya otomobil çarptı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekipleri geldi. Atatürk Bulvarı Ziraat Bankası önünde yaşlı bir kadın karşıdan karşıya geçmek istedi. Bu sırada bulvar üzerinde seyir halinde olan yabancı plakalı bir araç kadına çarptı. Yaşlı kadın çarpmanın şiddetiyle yola savruldu. Kazayı gören çevredekiler durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdiler. İhbar sonrası olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaşlı kadına ilk müdahalesini yaptıktan sonra çevredekilerin yardımı ile kadını ambulansa aldı. Kaza sonrası Atatürk Bulvarı'nda trafik durma noktasına geldi. Yaşlı kadın tedavisine devam edilmek üzere Nevşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ambulansın gitmesi sonrası olay yerine gelen trafik ekipleri yaşlı kadına çarpan araç sürücüsünün ifadesine başvurdu. Kaza yapan sürücünün aracı yoldan çekmesi sonrası trafik normale döndü.